Altın gram altın gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında 1880 dolarlara yaklaştığımızda Rusya'dan bir açıklama geldi. Tatbikatları biten askerlerin üslerine döndüğünü ifade etti. Ve piyasa bunu olumlu algıladı diyelim. Ardından 1845 dolara kadar bir satış gerçekleşti. Günü de 1853 dolarda kapadı. Peki bu açıklama yeterli miydi derseniz yeterli değil ama piyasa böyle görmek istedi. Yani hangi taraftan askerlerin çekildiği ile ilgili net bir bilgi yok. Bu ne demek? Ukrayna'nın sınırlarındaki askerlerin çekilip çekilmediği henüz piyasa tarafından da Amerika tarafından da bilinmediğini en azından Biden'dan öğrenmiş olduk diye ifade edelim. Şimdi gram altındaysa 821'leri görmüştük. 813'lerin üzerinde günlük kapatabilmesi önemli. Bir gün kapatabildik ama devamını getiremedik. Şimdi devamını gelecek mi? Onu tabii ki önümüzdeki günlerde göreceğiz ama üzerinde kalıcılık bizi 897'lere kadar taşıyacaktır. Bu önümüzdeki süreçte savaşın bittiği ya da tamamen olayın kapandığı anlamına da gelmez. Sadece savaş değil. Sonuç itibariyle Amerika'da data açıklandı. Enflasyon datası yine yüksek çıktı. Yani enflasyon yüksek çıktıkça, savaş riski ve jeopolitik risk oldukça sonuç itibariyle altının yükselmeye devam edeceğini öngörmek çok zor değil diye ifade edelim. Yani bunların ışığında gram altın tarafında dikkat etmemiz gereken rakam 813-816 gibi rakamların üzerinde kalıcılığın bizi 900'lere kadar taşıyabilme ihtimali ve bunun da devamının geleceğini düşünmektir. Yani buna baktığımızda piyasalar en azından altın tarafında alıcı olmaya devam edecektir. Gevşemeler de bir fırsat olarak algılanacaktır diye ifade edelim. Merkez Bankası'nın müdahalesiyle bir gevşeme yaşanıyor akşam saatlerinde, yani 13.65'lerde orada geçilmediği için bir sabit fiyat uygulaması şeklinde düşünmek lazım. Yani para kazanmak için altından başka bir fırsat kalmadı diye de ifade edelim. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde detaylı inceleyelim. Rusya'nın askerlerini geri çekmesi ya da tatbikat olayının sona ermesinin üzerine tabii ki bir gevşeme yaşandı. Piyasa şunu şu şekilde okudu. Özellikle öyle ifade edeyim. Olumlu algıladı. Olumlu algılamasının tabii ki net olarak altın evet düşüşe geçiyor anlamı çıkmasın. Bu gerilim devam edecektir. Sonuç itibariyle NATO ile Rusya arasında bir gerilim var. Bu gerilim bir günde olacak ya da çözülecek bir olay değil. Ukrayna'nın NATO'ya katılması üzerine bir gerilim. Katılma ihtimali arttığı müddetçe altında artış devam edecektir. Şimdi bakın burada destek noktamız 1840'ta. Oraya yaklaşık tepki verdik. Biraz da Biden'ın açıklaması olacak diye yukarı yönlü hareketin olduğunu gördük. Yani şu anda biz şu bandın içerisindeyiz. Dikkat edin, şuradaki bandın içerisinde aşağı yukarı burada bir 10 gün 15 gün oyalanabilir. Ama 10-15 gün içerisinde bir de FED faiz kararı var. Ondan önce bizim bir şekilde yukarı yönde 1920'lere doğru bir atak geliştirmemiz lazım. Şuradaki üçgenin içerisinden kurtulup yükseliş hamlesi başlatabilmemiz için. Bakın şu bandın içerisine girmeye çalıştık ama haber detayıyla hemen aşağı yönlü hareket gerçekleşti. Eğer bu bandın içerisine girseydik daha sert bir fiyatlamayla karşı karşıya kalacaktık. Yani sert bir hareket Ve sert hareketin devamı gelen günler olacaktı. Yani şöyle düşünün, kesin bir saldırıdan bahsediyor olacaktık. Ama şu anda sadece gündem şu anda yatay bir halde beklenti ve sonrasında haberle yukarı yönlü önümüzdeki en azından 10-15 gün içerisinde diyelim. Şimdi bir diğer grafik haftalık grafikte. Haftalıkta bu özellikle 1,5 yılda oluşan grafiği yukarı yönlü kırdık. Yani herhangi bir değişkenlik yok, aşağı yöne çevrilmemiş ve buradan yukarı gideceğiz. Kısa vadede yapmamız gereken 2000 doların üzerinde haftalık kapanışlar yapabilmek. Yani buradaki hamle gelecek 2 hafta 3 hafta geçen tarih artık hangi haftaya denk gelirse burada 2000 doların üzerinde haftalık kapanışlar yapmaya çalışacak. Bunu yapmaya çalıştığında 2400 dolar için artık çok önemli bir aşamayı geçmiş olacak. Evet, hedefimiz 2400 dolar ama 2400 dolar için de şu mavinin üzerinde haftalık kapanışlar yapabilmesi gerekiyor diye ifade edelim. Gram tarafına gelirsek gramda 813 rakamından bahsettim uzun süre. Mavi trend dedik. Mavi trendin olduğu noktaya geldik. Bakın mavi trendin üzerinde 2 gündür kapatmaya çalışıyoruz. Bir kere kapattık. Ertesi gün hemen satışla karşılaştık. Tabii haber detayıyla normalde devamının gelmesi ve 835'lere gidebilmemiz lazım. Bunun üzerinde kapatma detayının devamı. Yani 816 rakamı şu anda eskiden 813 olan rakam 816'ya denk geliyor. Çünkü açıya dikkat edin, yükselen bir açı. Yarın 817 olur ve bir sonraki günde 817,5 olur şeklinde açı yükseliyor. Bunun üzerine kalıcılık bizi bir şekilde 830'lara 835'lere taşıyacaktır. Ama ilk önce bir üzerinde kalıcılığı en azından 2-3 gün sağlayalım. Gram tarafında bir diğer tabii ki görüntüde benim kendi sistemimdeki görüntü burada da 816 rakamının üzerinde kalması gerektiğini gösteren bir grafik. Kalırsa hamlenin devamı. Bir gün kapanış yaptı görüyorsunuz. Şurada ertesi günde Putin'in açıklamaları üzerine bir düşüş yaşandı. Yani sonuç itibariyle burada detay hala devam ediyor. Üzerinde kapatma çalışması devam ediyor. Gümüşe geçersek. Gümüşte yukarı yön hareketinin devamının gelmemesinin asıl sebebi bakın burada daha önce satışa sebep olan nokta 25.2 dolara yaklaştığımızda ki şimdi 24.80, yani 24.80'e yaklaştığımızda satış geliyor. Bunun ana sebebi şu. Altın 1800 doları geçmekte zorlanıyordu hatırlarsınız. Aynı durum gümüş için 24.80'de geçerli. Eğer 24.80'in üzerinde haftalık kapanışlara devam ederse, bu günlük grafik ama haftalık kapanışlara devam ederse işte ondan sonra gümüş rallisi başlayacak demektir. Yani 24.80 bizim bakmamız gereken ana noktalardan bir tanesi. Gram tarafına gelirsek gramda da 10.40'ların üzerinde günlük kapanış yapmasının öneminden bahsettik ve 11'i getirebileceğinden. Bir gün kapanış yaptı, ikinci gün üzerinde duramadı. Şimdi bir daha deneyecektir. Özellikle buradan 10.40'ın üzerine tekrar bir yukarı çıkartabilme çalışması olacaktır. Bakın çıkamadığı zaman da zaten şurada bir açı var görüyorsunuz. Bu açının içerisindeki üçgen içerisinde denemeler devam edecek. Ardından denemenin sonunda 11 TL'lere doğru önümüzdeki 5-6 gün içerisinde bir hamle bekliyorum diyelim. Aynı saatlerde dolar TL videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.